O yana dönder beni, bu yana dönder beni, sol yanımda yaram var, sağ yana dönder beni. Kurtdoğmuş köyündeyiz. Dahası Kurtdoğmuş'un eteklerinden geçiyoruz. Beyaz ayakkabılarımla. Beyaz ayakkabılarımı anlatayım. Wiggle'dan aldım. D H B marka. Kompozit karbon enjekte bir tabanı var. Haliyle karbon pedalla kullanınca pedalları hissediyorum. Bu olumsuz bir şey. Olumlu yanı ise gayet şık görünüyor. Mafya babası gibi oluyorsunuz arkadaşlar. Bu e, sizi olumsuz yollara sevk etmesin. Aslında daha çok havalı ve İstanbul beyefendisi, Çorum beyefendisi, Yozgat delikanlısı, Yenikapı mahallesi, bıçkın delikanlılarına benziyorsunuz. Ve de beyaz çoraplarla. Bu açıkçası güzel bir şey. Bağcık olması da güzel. E, boğa bağcık sistemli ayakkabılar gibi zamanla içsel çark sistemi gevşemiyor ya da yamulmuyor. Bağcık koparsa yenisini alın geçin. Bu arada bahar gelmiş. Şu anda her yer yemyeşil. Hava sıcaklığı yaklaşık on iki derece ve bulutlu. Ekip arkadan geliyor. Ben öndeyim biraz. Çok hızlı olduğumdan değil, sadece video çekmek için biraz izin istedim kendilerinden. Ayakkabının fiyatı kırk altı dolar mıydı? elli bir euro mu neydi işte yani. Tabii şahlanan ekonomimizde dolar bu seviyelere gelip geri gelmişken alınabilir. Ben yedi lira mı sekiz lira mı neyken almıştım dolar. Değerlendirilebilir arkadaşlar. Ben beyaz tercih ettim. Yaz, bahar ve sadece pazar günleri giymek için. Ayakkabının hem karbon tabanlısı hem plastik karbon enjekte tabanlısı var. Gri, siyah, asker yeşili, beyaz, kar beyazı, kar beyaz ürünüm renkleri mevcut. Alabilirsiniz. Verimli bir ayakkabı. Ayakkabının dikkat etmeniz gereken bir noktası, tabi fason üretimi olduğu için, bu arada köpekler de güneşleniyor. Ayakkabı fason üretimi olduğu için demiştim, devam ediyorum. Numarası tam açık değil. Ben kırk beş numara ya da yirmi dokuz santim giyiyorum. İlk aldığımda kendi ürün açıklamasında belirtildiği üzere bir numara küçük aldım. kırk dört numara aldım ama kırk dört numarada büyük geldi. kırk altı numara gibi oldu. Ayağım içinde dans etti adeta. O yüzden onu iade etmedim. Yakın bir arkadaşıma sattım. Gittim kırk üç numarasını sipariş verdim. Yani Specialized'da kırk beş, Shimano'da kırk altı giyen ben Wiggle'ın D H B marka Dorica ayakkabısında kırk üç numara giyerken buldum kendimi. Biraz da kösele ayakkabı ölçüsü aslında.
Diyeceklerim bu kadar. Yol çok güzel. Güneş çok güzel. Bütün yolların hepimizi sevdiklerimize, bizi sevenlere, değer verenlere ulaştırması dileğiyle. Sağlıcakla.